Hani eski
Bugün Anneler Günü ve ben en güzel, en sevimli, en iyi kalpli anneye seslenmek istiyorum. Aramızdaki bağın güzelliğini bana ilk kez karnındayken hissettirdin.
Annem sen benim
Birkaç ay sonra beni kucağına aldığında ise bu kez sıcacık bakışlarınla bana yaşamın anlamını hissettirdin. Teninin kokusunda kendi tenimin kokusunu kokladım.
Ama bil ki
Bana gerçekten senin ben, benim sen olduğumu öğretti o kokun. Küçücük kalbim senin kalbine yaslandığında senin yaşaman için iki kalbin attığı gerçeğini gördüm. Kulağımın duyduğu ses senin sesindi. O an anladım ki yaşamda en yüce makam anne kucağı, en güzel ses de senin sesinmiş.
Anne ben sana elbiseler alacağım büyüyünce de. Anneler günün kutlu olsun. Beni en çok ka- koruyan sensin anneciğim. Anneler günün kutlu olsun. Annemi çok seviyorum. Çok çok seviyorum. Bay bay. Anneciğim ben seni babamdan daha çok seviyorum. Anneler gününüz kutlu. Anneler gününüz kutlu olsun. Senin annesi. Seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun. Anneciğim seni çok seviyorum.
Anneciğim seni çok seviyoruz. Şey, anneler gününüz kutlu olsun.
Anne, anne seni çok seviyorum. Anneler gününüz kutlu olsun. Anneciğim seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun. Anne ben, anneciğim ben sana büyüyünce ayakkabılar alacağım.
Her yeni güne sevgiyle
Anneler günün kutlu olsun.
Annem sen benim yanıma
Anneler gününüz olsun. Sen benim çiçeğimsin.
Annem annem.
Anneciğim seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun. Anne seni çok seviyorum. Anneciğim seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun. Anneler günü kutlu olsun. Beni en çok seviyorsan anneler günü kutlu olsun. Sana bir sürü çiçek alacağım. Anneler günü kutlu olsun. Anneler günü kutlu olsun. Anneler günü kutlu olsun. Ben telefon alır mısın güzel anne? Anneler günü kutlu olsun. Seni seviyorum anneciğim.
Anneciğim seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun. Anneler günü kutlu olsun. Anneler günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Anneler günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Anneler Gününüz kutlu olsun.
Anneler günü kutlu olsun. Seni seviyorum anneciğim. Anneler günü kutlu olsun. Anneler günü kutlu olsun. Anneciğim anneler günü kutlu olsun. Anneler günü kutlu olsun. Anneciğim anneler günü kutlu olsun. Anneciğim anneler günü kutlu olsun. Anneciğim anneler günü kutlu olsun. Anne, anneler günü kutlu olsun. Anneciğim anneler günü kutlu olsun. Anneciğim anneler günü kutlu olsun. Anneciğim anneler günü kutlu olsun. Anneler günü kutlu olsun. Anneler günü kutlu olsun. Anneler kutlu olsun. Anneler sonra olsun. Anneler
Elleri unutur dost oluruz. Bizi bağlayan bu kan değil.
okuyor, okuyor. Anneler günü kutlu olsun.
Evet anneler.
Anne kutlu olsun. Anneler kutlu olsun. Anne kutlu olsun. Anne kutlu olsun. Anne kutlu olsun.
Benim yanıma kalansın. Annem annem sen üzülme. Sözlerin hep yüreğimde. Annem annem gel üzülme. Bu gönül hala.